Merhabalar değerli izleyiciler. yirmi sekiz Eylül gününden hepinize sevgiler, selamlar. Geldik Perşembe gününe. Ee, bir iki dakika gecikmem oldu. Ufak bir ses sorunu yaşadık. Ee, şimdi bakıyorum ilk mesajı gönderene hemen bakacağım. Ee, uzatmak istemiyorum. Yani e, efendim Güneş ufukta başlığıyla gelmiş. Günaydın Can Bey diyor. Sabiha Şenoğlu günaydın. Ee, efendim İlyas Taş da Almanya'dan selam göndermiş. Bir Resulcan yedinci beğeniyle merhaba diyor. Mustafa Kara Stuttgart'tan, Dallas'tan var. Impala Guy diye bir hesap. Dallas diyor. Ta Amerika. Ya orada saat kaç? yedi saat bizden şeyler. O gece yarısı orada. Teşekkürler valla. Teksas'tan sevgiler. Ee, o da güzel. Mustafa Uysal, Can abi günaydın demiş falan. Şimdi e, kaç? on iki sıfır iki sıfır dört. Gecenin ikisi e, Teksas'ta Dallas. Evet. Şimdi e, dün birkaç kişi aradı. Hem de yakın dostlarım. Bir iki de mesaj aldım. Ya dediler ki ya Can e, jilet atacaktık konuşurken. Dedim hayrola. Ya bu nasıl bir karamsarlıktı, nasıl bir şeydi? Ya dedim ki tamam o şey değil. Yani belki biraz ruh halim de kötüydü. Çünkü hakikaten son aylarda e, ve son birkaç bir ayda çok canım sıkılıyor. Gerçekten çok canım sıkılıyor. Çünkü toplumda garip bir e, duyarsızlık var. Ve e, umutsuzluk var. Yani bitti, artık kazanılmaz. İstanbul'da gitti, Ankara'daki dur arkadaş nereye gitti, ne oldu? Yani iktidarın hali ortada. Yani bakmayın siz e, yandaş medyanın şişirmelerine, şöyle iyiyiz, böyle iyiyiz falan demelerine, yok öyle bir şey. Yani bunların beş yıl falan dayanması da mümkün değil. Ayrıca yerel seçimlerin de öyle gitmişliği falan yok. Onları zaten önümüzdeki günlerde defalarca anlatacağız. Yenilikler olacak. İşte İstanbul'da C H P, e, Cemal Can Polat da adaylığını açıkladı. Yani İstanbul için. Daha önce e, Bahçeşehir'de, Bahçeli Evler'den bir isim açıkladı. Şimdi yanlış söylemeyeyim adını. Yani oralarda gidiyor, e, hava değişiyor, onu bilin diyorum. Şimdi bugün diyorum ki bir, bir Erdoğan Bahçeli görüşmesi oldu. onuncu kez görüşmüşler. Yani demek ki ayda bir görüşüyorlar. onuncu aya geliyoruz. dokuzuncu ay bitiyor. Birkaç gün kaldı. Şimdi e, görüşmede en merak ettiğim konu Soylu var mı yok mu? Yani dile geldi mi? Şimdi tabii bu tür şeylerden sonra açıklamalar yapılmıyor. Sadece CİMER, işte Sayın Cumhurbaşkanımızla şey çok verimli bir görüşme, günün şeyleri, yerel seçimler, ön seçimler, şunlar bunlar falan konuşuldu diyor. Ama orada birkaç önemli konu var. Bunlardan en önemlisi Soylu. Bahçeli'nin Soylu'ya verdiği destek Tayyip Erdoğan tarafından nasıl karşılanıyor? Tayyip Erdoğan'dan Soylu'yla ilgili ya da Soylu'ya yönelik operasyon ihtimaline karşı hiçbir şey söylediğini duymadık şu ana kadar. Ama Bahçeli çok net tavır koydu. Yani dedi ki sonuna kadar arkasındayız. Ve ben de dedim ki ya arkadaş bu bir yerde devletin organlarını tehdit etmek. Yani polisi ve yargıyı. Yani dikkat edin bak ben e, arkasındayım. Yani iyi olmaz bu iş. Şey getirdi yani e, Bahçeli. Hiç konuşulmamış olacağını ben zannetmiyorum. İkinci konu İsveç. Şimdi Erdoğan bir kere Vilnius'ta söz verdi. Yani oradan dönüş yok. Orada Biden'a Biden'a dedi ki kardeşim tamam biz şey yapacağız. Fakat şu an itibariyle görünen e, Bahçeli burada arıza çıkarıyor. Daha sert konuşuyor. Efendim olmazsa kabul edilemez. Ya şimdi Tayyip Erdoğan da tabii bir kabul edileceği bir havaya yani bir bahane bulacak ya. Diyecek ki işte yasa çıkardılar. İşte iki tane de P K K'lıyı gözaltına aldılar falan bir numarayla gününe getirir yapar. Ama orada bir sıkıntı var. Bahçeli her zaman olduğu gibi bakmayın yani Tayyip Erdoğan'ın çok destekçisi şu bu ama hani devlet adına bir şey yapılacaksa Bahçeli hemen orada devreye girer diyorum. <coughs> Şimdi bugün esas anlatmak istediğim Akşener ve İYİ Parti. Şimdi Meral Akşener Ankara'ya taşındı. Ee, bu Temmuz ayıydı, yedi Temmuz muydu neydi gazetelerde, televizyonlarda haber oldu. Yani Meral Akşener artık Ankara'ya taşındı falan ama o zaman çok dikkat etmemiştim ben. Yani çünkü Meral Akşener'in İstanbul'da ev var. Üstelik komşu gibiyiz yani yakın evlerimiz. Ve ben her gün kızımı okula bıraktıktan sonra zaten ev çok yakın okula. Onu bırakıp Meral Akşener'in de evinin önünden geçip e, Beylerbeyi'ne iniyorum. İşte bu gördüğünüz ofiste e, çalışmalara başlıyorum. Yani her gün görüyorum. Hatta bir iki sefer çıkarken girerken ya da işte orada bir hareketlilik varken görmüştüm. Şimdi e, birkaç gün önce dikkatimi çekti. Koruma kulübeleri kaldırıldı. İki tane koruma kulübesi vardı ve polisler hep orada duruyordu. Ya bir geçtim dedim acaba ne oldu? Bir daha sonra sordum. Ya dedim Meral Akşener, e dediler taşındı. Ya canım dedim taşındı. Ankara'da zaten evi var. E İstanbul'da da var. İstanbul'daki evi yani esas evi burası. Kendi evi. Ankara'da kiralık evde oturuyor. Yani e, buraya gelmiyor mu dedim. Yani hafta sonları ne bileyim işte İstanbul çalışmaları için nerede kalıyor? Ha, öğrendim ki hayır o evde kalmıyor artık. Bu nedenle de polisin verdiği, emniyetin verdiği koruma kaldırılmış. Yani demek ki İstanbul'a Meral Akşener geldiğinde kalmıyor. Evet, fakat çok ilginç bir bilgi aldım e, parti içinden. E, dediler ki Meral Hanım'ın evi tümüyle terk etmesinin ve Ankara'ya yerleşmesinin bir numaralı sebebi deprem. Dedim ki ya bu kadar mı korkuyor yani bizim Beylerbeyi ve üstü deprem konusunda? Hayır, depremde evi yıkılacak korkusu değil.
Beklenen büyük depremde İstanbul'da çok ciddi bir yıkım olacağı ve kaos yaşanacağı. O kaos ortamı içinde ben işimi yapamam demiş. Şimdi ilginç bir yaklaşım tabii. Yani kaosun içinde olmamak. Kaosun içinde olursa hareket kabiliyeti azalacak. Hatta öyle söylüyorlar ki yani sokaklara çıkamayacak insanlar diye. Tabii bunlar korkunç senaryolar. İnsanın moralini de bozan senaryolar ama Meral Akşener'in evini tümüyle terk etmesi ve gerekçe olarak da bunu söylemeleri bana çok ilginç geldi. Pek yazılmış, çizilmiş bir şey değil bu. Bir deprem korkusundan ziyade, yani depremde yıkıntı altında kalırımdan ziyade kaosun içinde olmak bütün hareket kabiliyetimizi düşürür. Ben Ankara'da olmalıyım diye düşünmüş. Ama e, İYİ Parti içindeki bu bir tür çalkantı sadece bununla geçerli değil. Ne? İstanbul İl Başkanı, ismini yanlış okumayayım, Coşkun Yıldırım. İki gün önce görevden alındı. Yerine başka birini atadılar. Peki neden, ne oldu, ne bitti diye. Görünen sebep şu. Buğra Kavuncu eski il başkanıydı. Meral Akşener'in de çok yakın çalışma arkadaşlarından milletvekili seçildi biliyorsunuz ve partide de çok güçlü bir isim. İşte Buğra Kavuncu'yla Coşkun Yıldırım arasında bir tartışma çıkmış. Ee, Buğra Kavuncu bir il başkan yardımcısı mı, bir yönetici, onu görevden al kardeşim demiş. Yani bu bize zarar veriyor. O da demiş ki hayır almam. Alırsın almazsın. Ankara'ya gelmiş, görüşmüş. Arada bir ciddi böyle küfürlü kavga çıktığı da söyleniyor. Hani bayağı böyle. Onun üzerine yoldan gelirken haber gelmiş, il başkanı görevden alındı diye. Bu Coşkun Yıldırım da yoldan Ankara'dan İstanbul'a dönerken yoldan bir tweet atıyor. Ben görevimin başındayım diye. Fakat İstanbul'a döndüğünde iş bitmiş, görevinden alınmış. Şimdi bu tabii bir parti içi olaydır falan. Fakat şimdi benim aldığım bilgiler, Meral Akşener'in İstanbul'a aday göstereceğiz demesi parti içinde çok ciddi bir ayrıma neden olmuş. Çünkü İstanbul'da İYİ Partililerin, İYİ Parti teşkilatının C H P'li belediyeden, yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ve başındaki İmamoğlu'ndan bir şikayetleri yok. Şimdi Cemal Can Polat'ın, birleştirmek için söylüyorum, Cemal Can Polat'ın e, dün İstanbul İl Başkanlığı'na adaylığını açıklarken söylediği bir cümle var. Çok ilginç. Diyor ki biz diyor belediyede bir iş yapacağımız zaman önce İYİ Partililere gitmeyeceğiz artık. Bu şunu gösteriyor. İstanbul Belediyesi'nde İYİ Parti'nin çok ciddi bir ağırlığı var.
İstanbul Belediyesi mesela Meral Akşener'in ailesiyle de yakın ilişkiler içinde. Onlar daha önce söylenmişti. Kanıtlandı, kanıtlanamadı. Tekrar hani dedikodu gibi söylemeyeyim ama e, İYİ Partililerin belediyeyle ilişkileri çok iyi. Müthiş bir kadroları var. Pek çok etkili yerde İYİ Parti'den gelen isimler var. Efendim ihaleydi, hizmet sözleşmesiydi, bir takım mal satımlarıydı, şunlar bunlar. İYİ Partililer bayağı önde. İşte Cemal Can Polat'ın belki söylemek söylediği üstü kapalı, aslında üstü kapalı da değil, net söylüyor. Yani Büyükşehir Belediyesi'nde İYİ Partililere gitmeyeceğiz önce lafı. Onun orada ne kadar güçlü olduğunu da gösteriyor. Ee, Meral Akşener İstanbul'a aday göstereceğiz deyince işte bu kesim bir anda dikenler olmuş böyle. Yani tüyleri diken diken olmuş denir ya. Lan nedir bu? Şimdi bir gerçek var. C H P'nin oyuyla A K P'nin oyu, yani iki partinin oyu İstanbul'da çok farklı değil. Yani otuz ikiye otuz dört falan gibi yani. Ha, M H P oyu ekleniyor şeye. İşte büyük ihtimalle eğer aday çıkarmazsa yeniden Refah eklenecek. İşte onlarla kırkı bulacak. C H P'de İYİ Parti ve eğer H D P başkan adayı çıkarmazsa İstanbul'a serbest bırakır. Geçen sefer yaptığı gibi, çünkü daha iki bin on dokuz seçimlerinde H D P, şimdi D H P mi oldu? D H P diyeyim artık. O zamanki H D P açıktan biz İmamoğlu'na oy vereceğiz demedi ama seçmeni otomatikman gitti oraya verdi. Türkiye İşçi Partisi'nin İstanbul'da bir ciddi oyu var. Bunlar da eklenince İstanbul'da C H P'nin adayının, ki İmamoğlu şu anda, geçmesi çok zor bir şey değil. Ancak örneğin İYİ Parti desteğini çektiği zaman onun bir İstanbul'da son seçimde aldığı <clears throat> yedi sekizlik bir oyu var. İşte o zaman C H P için tehlike oluyor. Şimdi İYİ Partililer diyorlar ki ya arkadaş bindiğimiz dalı kesmiş gibi olacağız. Yani İstanbul'da biz çok rahatız. İşlerimizi gayet rahat yürütüyoruz. Gayet güzel gidiyor. Ama aday çıkarırsak bu e, belediye A K P'ye geçebilir büyük ihtimalle. İşte o zaman biz tamamen dışlanırız. İşte kavga buradan çıkıyor. Şimdi Meral Akşener net bir şekilde koydu. Ankara, İstanbul, büyük şehirler, işte İzmir'i açıkladı. Adayımızı koyacağız dedi. Şimdi buradan dönüşü de çok zor. Ayrıca saray medyası şu anda anormal bir biçimde Meral Akşener'in bu sözünü hemen hemen her gün hatırlatarak, eğer Meral Akşener bu sözünden dönerse parti için çok kötü olur. İşte Meral Akşener gerçi bundan önce de böyle U dönüşler yaptı ama bu sefer çok fena olur falan diye de devamlı tahrik ediyor. Şimdi İstanbul'a aday konduğu zaman e, İYİ Parti bu şeyi avantajını kaybediyor belediyedeki. Onun için sorun var. İki, tabii daha aklı selim sahibi olanlar, hani bu belediyede bizim işlerimiz iyinin de ötesinde düşünenler e, şu görüşü söylemişler. Zaten o genel merkezde rahatsızlık yaratıyor. Ya arkadaş, hani doksan dört seçimlerine dönmesin bu. Yani A K P'nin oyunun ciddi azalacağını e, düşünüyor herkes. Şimdi A K P'nin oyu gerilemiş ama sen bu arada aday çıkardım şeyiyle yaptığın zaman bu e, aradan A K P tekrar çıkacak. Aynı doksan şey e, bin dokuz yüz doksan dört seçimlerinde olduğu gibi beş altı parti birden girdi. Refah Partisi'ni çok ciddiye almadılar Tayyip Erdoğan'ı. E çünkü bir İlhan Kesici var, Zülfü Livaneli var, efendim e, Bedrettin Dalan var, e, Zekeriya Temizöz, e, Temizel var, e, bir de e, Ertuğrul Günay var. M H P'nin adayı da yani çok beğenilmesine rağmen e, neydi? Hmm, şimdi neyse işte böyle oluyor şeyde. O arada yani Tayyip Erdoğan'ın kazanma ihtimali var mı? Evet, Refah yükseldi var. Ama hani Kesici varken, Dalan varken, Zülfü Livaneli varken olmaz. Ne oldu? Yüzde yirmi dört oyla, bakın yüzde yirmi dört oyla Tayyip Erdoğan İstanbul'a belediye başkanı oldu. O günden bu yana da iktidarı bırakmadı. Şimdi tabii İYİ Partili aklı fikri yerinde olanlar diyorlar ki arkadaş yani benzer bir olay olabilir. A K P gerilediği halde öyle kırklar mırklar değil otuz otuz beş oyla İstanbul'u tekrar alabilir. Biz bunun altından o zaman kalkamayız. Yani gelişen yıllar içinde nasıl doksan dört hala Türkiye'nin dönüm noktası, işte o parçalanma nedeniyle böyle oldu. İşte Refah o sayede iktidara geldi. Çünkü o gücü alınca Refah, yani Tayyip Erdoğan, Ankara'da da Melih Gökçek, aynı bölünme Ankara'da da vardı. İki büyük kenti Refah alınca bir sene sonra yapılan erken gelen seçimlerde Refah Partisi birinci oldu. Eğer İstanbul Ankara'yı kazanamasaydı o güce erişemezdi. Ama o iki kentin alınması muazzam bir cesaret verdi. Bir de toplumda rahatlama, aa bak Refah kazanabilir diye ve doksan beşte hatırlayın Refah Partisi birinci parti oluverdi. İşte şimdi bu endişe var İYİ Partililerde. Biz bunun altından nasıl kalkarız diye. Genel merkezde çatışma oluyor. Tahmin ediyorum buna benzer, bunun ayrıntısını bilemem ama Buğra Kavuncu'yla İstanbul İl Başkanı da çatışınca sonuç İstanbul'da görevden alma. Moraller bozuk. Bana dün anlattıkları, yani İYİ Parti'de moraller çok bozuk. Hele böyle en sıkıntılı bir anda talimatla e, ilçe il başkanının görevden alınması da ciddi sıkıntı yaratmış. Şimdi herkes kara kara biz İstanbul'u alamayız. Yani İYİ Parti'nin alması zaten mümkün değil. Ama aday çıkararak büyük bir vebal altında kalacağız diye düşünüyorlar. Ee, Sıkıntı büyük yani. Evet, şimdi bakıyorum şöyle bir son e, tur atayım. Bununla ilgili bir şey var mı? Guten Morgen demiş, tabii Almanya'dan geliyor. Efendim, Duisburg. Yani bu saatlerde daha çok canlı yayında dışarıdan da çok var. Altınoluk Narlı Mahallesi'nden Faruk Gülboylu, Gölboylu özür dilerim. Mesela Ahmet Ada günaydın Can Bey, İstanbul'dan merhaba. İlk defa canlı yayına katılıyorum diyor. Daha önce Sepson'da izliyor. Yani bunun şeyi yok. Ben canlı yayını hani bu anda vakti olan izleyenler için yapıyorum. Bir de hani televizyon alışkanlığı var ya, hani banda çek, ondan sonra biraz da montajda araya şey. Hayır, yani doğal hali neyse ben bütün samimiyetimle, doğallığımla, doğaçlama konuşmamla önünüze çıkayım istiyorum. Zaten esas şey, izlenme yayından sonra oluyor. Gece bir bakıyorum, mesela gece ikide bakıyorum kaç kişi izlemiş. Sonra üçte bir bakıyorum, aa bin beş yüz kişi daha izlemiş. Yani gecesi gündüzü yok bunun. Ha, like butonuna basalım arkadaşlar diyor. Yani beğeni tuşuna lütfen bakın, izleyici kendi söylüyor, Levent Gök, Gök, Göktem. Çok teşekkürler. Ben bunu ihmal ediyorum. Biraz da çekiniyorum. Yani ikide bir böyle beğeniye basın, takip edin. İşte şey yani hani sanki neyse anlıyorsunuz. Bak birkaç kişi daha var. Beğeni yapmayı unutmayalım diyor Vahide Sabahoğlu. Evet, bugünlük bu kadar. Yarın çok ilginç bir konuyla karşınızda olacağım. Suriyeliler konusunda, daha doğrusu sığınmacılar konusunda onunla ilgili bir bilgiyi bitireceğiz. yirmi dört saatinde olması lazım. Bir anket. Onun üzerine konuşacağız tekrar. Hepinize <clears throat> iyilikler, esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.